Abi merhaba. Yine aylardır yayınladığımız fakat bir türlü engel olamadığımız bir konuyla karşınızdayım. Önceki gün BİM marketlerden gelen bir fotoğraf çürümeye yüz tutmuş muzların hala fahiş fiyatlarla satılmaya devam ettiğini ortaya koydu.
Evet, bu fotoğraf 30 Ocak akşamı BİM marketlerde çekildi ve o akşam bize gönderildi. Biz de geç saatlerde de olsa yayınladık. Buna benzer bugüne kadar çok fazla fotoğraf yayınladık. Hatta videolar da yayınladık. İşte hep aynı şeyleri konuşuyoruz. Avrupa ülkelerinde ve İngiltere'de yapılan uygulamalar bizim ülkemizde yapılmıyor. Ve kamu kurumları da bu noktada zorunluluk içeren bir mevzuat yayınlamıyor. İşte bu firmalar da bu ürünleri böyle istedikleri fiyata satıp, daha doğrusu satamayıp bu raflarda kalıp çürüyen bu ürünleri de sonra çöpe atıyorlar. Bunun da aslında çok basit bir çözümü var. Çürümeye yüz tutmadan önce, yani bunlar şu hale gelmeden önce biraz eli yüzü düzgünken, olgunlaşmaya yüz tutmuşken diyelim. Sırasıyla %30, %50, %75 gibi gittikçe yükselen indirimler yapılarak bu ürünler bu raflardan insanların alması sağlanabilir. Yani evlerine götürebilirler bu ürünleri alıp. Böylelikle bu ürünler israf olmaz, çöpe de atılmaz. Bunları diyoruz yani <laughs> sürekli diyoruz. 2-3 yıl oldu ben bunları anlatıyorum, anlatıyorum ama biz israf etmek için şartlanmış gibiyiz. Şu muzların şu hale gelmesi mi daha iyi, çöpe gitmesi mi daha iyi? Bunlara indirim yapılıp insanların sofrasına gitmesi mi daha iyi? Yok işte bunlara indirim yapılırsa insanlar gelip hemen bunları alırlarmış. Öbürleri o taze olanlar kalırlarmış falan filan diye bunlara sürekli böyle bir sebepler falan bulanları da anlamıyorum. Yani İngilizler, Almanlar falan da düşünmüştür değil mi bunları? Sanmayın orada hiç kimse indirimli ürün varken gidip öbürlerini alıyor. Onlar da alıyorlar gidip. Ya ittiriyor teyzeler falan böyle. <laughs> Yani birbirleriyle yarış yapıyorlar indirimli ürünleri almak için. Yani İngiltere'de de çok ciddi anlamda ihtiyaç sahibi insan var. Fakat o ürünler bitiyor kısa bir sürede zaten. Bitiyor ve oraya muz almak için gelen bir kişi zaten taze ürünü alıyor. Yani dolayısıyla ihtiyacı olan birisi oturup da akşamı beklemiyor. Bu arada akşamı da bekliyorsa beklesin ya. Demek ki ihtiyacı var yani. Bırakın beklesin o da. Kusura bakmayın ama hiçbir şey bu ürünlerin çöpe gitmesini benim kafamda makul hale getiremez. Zaten ben bu insanlığı bu firmalardan da beklemiyorum. Devletin acilen bir mevzuat çıkartması, bir genelge çıkartması ve bunu zorunlu hale getirmesinin gerekliliğini vurguluyorum. Ve bu olayın sadece ekonomik olarak değil, sosyolojik olarak da toplumumuzu etkileyeceğini bu konuda da çok net olarak ortaya koyuyorum. Bu konuda tüm kurumlara bir kere daha sizlerin de vesilesiyle tekrar bir çağrı yapalım. Yani ne demek istiyorum? Bakın 64 liraya muz satıyor adam. Ya şu hale gelmeden önce yavaş yavaş önce %30, %50, işte 30 liraya gelsin bu. Ya baktın o da mı satılmıyor? Ya 10 liraya sat ya. Ya 10 liraya satsan ne olacak? Çöpe gidecek zaten. 10 liraya alsın, evine götürsün, çocuğunu sevindirsin. Bakın kendisini de sevindirsin. Ben bugün evime boş gitmedim, elim boş gitmedim diyebilsin ya. Ya şu ürünlerin hepsi çöpe gidiyor. Dün Gıda Ajansı'na yayınladık. İşte çöpe giden meyveler, sebzeler. Görüyorsunuz değil mi?
Burası Ataşehir'in göbeği, İstanbul'un göbeği diyebileceğimiz bir yer. Değerli izleyenler, bakın işte kilolarca ürünler çöpe gidiyor. Bu sadece bizim bulabildiklerimiz, tespit edebildiklerimiz. Şimdi bu ürünlerde indirimler yapılsaydı, bu ürünleri anneler, babalar alabilselerdi, gençler gelip alabilselerdi, evlerine götürebilselerdi. Bakın işin sadece ekonomik boyutu yok diyorum. İnsanlar mutlu olacaklardı. İnsanlar o kıymetsiz paralarıyla, maalesef yetiremedikleri paralarıyla, o yetiştiremedikleri paralarıyla evlerine elleri boş dönmeyeceklerdi. Hiçbir ülke yoktur ki eve eli boş dönen anne babalar varken çöplerde böyle ürünler fışkırsın. Böyle gıdalar fışkırsın. Hiç kimse bu ülkede ekonominin kötü olduğundan lütfen bahsetmesin. Bu ülkede önce bereketi yok eden bu ve benzeri israf düzeninin düzelmemesinden bahsedelim. Bunu görmezden gelen kurumlardan, kuruluşlardan ve makam mevki sahiplerinden bahsedelim. Ben o koltukların birinde otursam bir gecede o kararı çıkartırım. Hiç de o firmaların ağlamalarına da bakmam. Bir tane bile ürünün çöpe gitmemesi için elimden geleni yaparım. Eğer bunu yapamıyorsam da ben derim ki ben bu işi yapamıyorum arkadaş. Beceremiyorum ya. Gücüm yetmiyor. Bunu yapan Avrupa ülkeleri, İngiltere, Almanya, İsviçre gibi paraları bizden 50 kat değerli ülkeler gayet de güzel uyguluyorlar. Tek bir ürün israf olmasın diye çabalıyorlar. Ya biz neyin havasındayız, biz neyin cakasındayız anlamıyorum yani. Bu rahatlığı da anlamakta güçlük çekiyorum. Bu israf düzenini anlamakta güçlük çekiyorum.
Diğer yandan siz bu ürünlerin hal kayıt sistemi etiketleri üzerinden fiyatlarını da açıkladınız.
Hah, işin bir de bu tarafı var bak. Güzel hatırlattın. İyi ki de hatırlattın. Şimdi bu ürünleri 64 liraya satan bir zihniyetten bahsediyoruz değil mi? Bunların çürümeye yüz tutmasına rağmen zerre kadar da indirim yapmayan bir zihniyet. Bakın bu ürünlerden nasıl karlar yapıyorlar? Bu ürünün hal kayıt sistemi etiketlerini takipçimizden hatta bir kere daha istedik. Sağ olsun kendisi gönderdi. İnceledik. Ya inanabiliyor musunuz? Bakın bu çürümeye yüz tutmuş 64 liraya satılan zerre kadar indirim yapılmayan muzlar üreticiden sadece 9,5 liraya alınmış. 9,5 liraya üreticiden almışlar. Sonra bize 64 liraya satmak için zerre kadar indirim yapmadan bu ürünleri de çürümeye bırakmışlar. Terk etmişler. İşte israf düzeninin bir de bu boyutu var. Ne tüketiciye ne de üreticiye zerre kadar faydası yok bu düzenin. Yani hem üreticiye hem tüketiciye neredeyse düşman bir düzenden bahsediyoruz. Peki bu düzen kimin işine yarıyor? Birileri bu düzende zengin oluyorlar. Bakın çöpe giden bu muzlardan zengin olanlar var. Üreticiden 9,5 liraya almış, 47 liraya başka bir firmaya satmış. Neredeyse 5 kat kar koymuş ve o firmada üstüne 10 lira havadan karını koymuş. O da 57 liraya BİM'e satmış. BİM de onun üzerine bir kar koyuyor 7 lira civarında. O da diyor ki ya ben bundan zaten 7 lira kar yapacağım. Ben bu ürünü indirmeyeceğim kardeşim. Çöpe gitsin daha iyi diyor. Bakın bu rafta çürüyen ürünlerden, çöpe giden ürünlerden birileri 5 kat kar yaptı. Üreticiye orada zırnık koklatmadılar. Tüketiciye bir tane muzu çok gördüler. Alın size işte israf düzeni. Ve ben yazıklar olsun diyorum. Bu israf düzenine göz yumanlara Diyecek söz bulamıyorum. En düzeyli tabiriyle, en ahlaklı haliyle bu haberi, bu olayları size ancak böyle aktarabilirim. Aklımdan neler geçiyor, neler söylemek istiyorum, içimde fırtınalar kopuyor. İngiltere'de, Avrupa'da yapılanları görüp bizim ülkemizde bize reva görülenleri de böyle fark ettikçe gerçekten kendimi zor tutuyorum. Kelimeler maalesef yetersiz kalıyor. Ben bu rezillikleri tespit edip sizlere yayınlamaya devam edeceğim. Bunlar sadece benim bir kişi olarak takipçilerimizle birlikte tespit edebildiklerimiz. Biliyorum ki Türkiye'de tonlarca ürün bu şekilde heba oluyor ve birileri milyonları götürüyor ve bu düzene dur demesi gereken başta Ticaret Bakanlığı olmak üzere kurumlarımız maalesef izliyorlar. Sadece izliyorlar.
Abi bu değerli yorumlarınız ve vurguladığınız hassas konular için teşekkür ederim. Umarım birileri bu feryatları duyacak. Hiç kimse duymasa bizi izleyenler bu konuda bilinçlenecekler diye düşünüyorum, ümit ediyorum ve son sözleri size bırakarak programı bitiriyorum.
Peki ben de size teşekkür ediyorum. Bizi izleyenlerin bu konuda hassas olduklarını, farkındalık sahibi olduklarını biliyorum. Umarım sayılarımız arttıkça, tepkilerimiz arttıkça kurumlar bu israf düzenine dur demek üzere gereken adımları atacaktır. Yıllardır bu ümitle bu yayınları yapıyoruz. Ama ben bu israf düzeninin bu şekilde devam ettiği sürece ekonominin falan da düzeleceğini sanmıyorum. Bereketin öncelikle artırılması lazım. İsrafın öncelikle bitirilmesi lazım diye düşünüyorum. Herkese tekrar teşekkür ediyorum. Yayınlarımızı izleyen, beğenen, yorum yapan, katıl üyesi olarak katkı sağlayanlara iyi ki varsınız diyorum ve bugün akşam yayınında görüşmek üzere. Hoşçakalın.